Merhaba değerli sekizinci sınıflar. Bugünkü dersimizde emek ve rızık konularını beraber öğreneceğiz. Rızık, Allah Celle Celaluhu'nun insanların yemesi, içmesi ve faydalanması için verdiği tüm nimetlere biz rızık diyoruz. Allah Celle Celaluhu'nun isimlerinden birisi de Er-Rezzak'tır. Er-Rezzak, her varlığın rızkını veren ve ihtiyaçlarını karşılayan anlamına gelir. Yediklerimiz, içtiklerimiz, giydiklerimiz, bilgi, hikmet, teneffüs ettiğimiz hava, yani kısaca maddi ve manevi bütün ihtiyaç duyulan şeyler bizler için Allah Celle Celaluhu'nun bahşettiği rızıklardandır. Demek ki bazı rızıklarımız nelermiş? Yediklerimiz şeyler, içtiğimiz şeyler, giydiğimiz şeyler, bilgilerimiz, hikmetimiz, teneffüs ettiğimiz hava, yani bütün maddi manevi ihtiyaçlarımız nedir? Rızıktır. Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala rızıkla ilgili bizlere şöyle buyuruyor. Yeryüzünde yaşayan bütün canlıların rızkı Allah'a aittir. Rızık Allah'tandır sözünü duymuşsunuzdur. Yine her doğan rızkıyla doğar sözünü de duymuşsunuzdur. Hepsi işte bu ayetin tezahürleridir dilimizdeki. Hud suresinin altıncı ayetinde Allahü Teala bize bu şekilde buyuruyor. Yine çok önemli bir ayet değerli öğrenciler. Necm suresinin otuz dokuz ila kırk birinci ayetleri. Bu ayetlere göre hayatınızı ve çalışmalarınızı yapmanız gerekiyor. Allahü Teala bize diyor ki insan ancak kendi çalışmasının karşılığını elde edebilir. Onun çalışması ileride kesinlikle gözler önüne serilecektir. Sonra çalışmasının karşılığı kendisini eksiksiz olarak verilecektir. Bakın değerli öğrenciler, diyelim ki liselere giriş sınavına çalışıyorsunuz. Allah göstermesin, Allah hepinize hayırlı e, istekleriniz doğrultusunda okullar kazanmayı nasip etsin. Ancak diyelim ki kazanamadınız. Emekleriniz boşa mı gidecek? Kesinlikle hayır. Bunun karşılığını siz üniversite sınavında göreceksiniz. Bunun karşılığını lisede görmüş olduğunuz derslerde göreceksiniz. Ka- kamu personeli sınavına gireceksiniz ileride, burada göreceksiniz. Şimdi öğrendiğiniz şeyler orada karşınıza çıkacak. Hatta benim dersimde gördüğünüz şeyler hem bu dünyada hem öbür dünyada karşınıza çıkacak. Değerli öğrenciler, demek ki bir şeyi çalı- bizim bir şeyi elde etmemiz için mutlaka çalışmamız gerekiyor. Eğer ki karşılığını hemen alamazsak da Allahü Teala ne diyor bize? İleride kesinlikle bunu alacağız. Ve bize eksiksiz olarak çalışmamızın karşılığı verilecek. Gerek bu dünyada gerek öbür dünyada.
Yine ikinci bir e, konumuz ise emek. Emek, kişinin rızkını kazanmak için çaba sarf etmesidir. Demek ki emek neymiş? Kişinin rızkını kazanmak için çaba sarf etmesine biz emek diyoruz. İslam dini, kumar, şans oyunları, gasp, hırsızlık gibi haksız kazanç yollarından gelir elde etmeyi haram saymıştır. Çalışmadan, dilenerek geçinmeyi de hoş görmemiştir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, kimse kendi elinin emeğinden daha hayırlı bir rızık yememiştir buyurarak bu konuya dikkat çekmiştir. Buna göre Allah Celle Celaluhu'nun razı olacağı bir kimse başkalarının emeği ile geçinmeyi düşünmemeli, elinin emeği ve alnının teriyle kazanmaya gayret etmeli, hakkından ötesine el uzatmamalı, kimsenin hakkını yememelidir. Değerli öğrenciler, yine sınavlarda size e, sorularda e, avantaj sağlayacak belli başlı e, öne, önerilerimizde bulunalım. Birincisi, burada söylediği, söylenen şey çok önemli. Bu bizim kader inancımızın aslında bir özeti. İnsan Allah Celle Celaluhu'nun evrene koyduğu yasaları gözeterek çalışır, çabalar, sebeplere sarılır ve rızkını kazanmak için tercihte bulunur. Allah Celle Celaluhu da onun bu tercihlerine, çabasına göre rızkını yaratır. Bu görüş, hani yedinci sınıfın son ünitesinde görmüştük ya, bu inançla ilgili mezheplerde ne vardı? İmam Maturidi vardı, Orta Asya'da yaşayan bir Türk. İşte İmam Maturidi'nin görüşü bu. Allah bizim yani kitabımızın temel aldığı görüşlerde zaten İmam Maturidi'nin kader hakkındaki görüşleri. Demek ki İmam Maturidi ve bize göre, yani bizim anlayışımıza göre nedir? İnsan çalışacak, uğraşacak, tercihte bulunacak. Allahü Teala da onun kaderini, onun e, ilerideki karşılaşacağı durumları onun tercihlerine göre yaratacak, o şekilde devam edecek. Yani Allahü Teala'nın e, kaderimize müdahalesi nedir? Onun bilgi noktasındadır. O Allahü Teala her şeyi biliyor. Ama bizim tercihlerimiz bizim kaderimizi ne yapıyor? Şekillendiriyor. Yine e, size sorularda e, kolaylaştıracak bir bilgi. Kaderimde ne varsa o olur, nasıl olsa rızkı veren Allah'tır sözünü söyleyen bir kişi yanlış bir kader inancına sahiptir. Ne yapmamız lazım? Kaderimde ne varsa o olur deyip boş vermememiz lazım. Bizim çalışıp çabalamamız lazım.
İnsana düşen geçimini sağlamak ve rızkını elde etmek için gerekli çalışmaları yapmak, sonra da sonucu Allah Celle Celaluhu'dan beklemektir. Buna da tevekkül diyoruz. Bir sonraki dersimizin konusu ve bu konuda birinci ünitede en çok soru çıkan konulardan birisi tevekkül. Diğer dersimizin konusu. Demek ki bize düşen neymiş? Geçimimizi, geçimimizi sağlamak için, rızkımızı elde etmek için gerekli çalışmaları yapacağız. Sonra da Allahü Teala'dan karşılığını bekleyeceğiz. Değerli öğrencilerim, emek ve rızık konusunda söyleyeceklerimiz bunlar. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Diğer dersimizde dediğim gibi en önemli konulardan biri olan tevekkül konusunu beraber öğreneceğiz. Allah'a emanet olun.